Yavaş yavaş Adana'da hasata yaklaşıyoruz. Yaklaşık yirmi gün sonra Mayıs'ın sonunda, Haziran'ın ilk haftası Adana'da erkenci, e, sera ürünleri Tuzla bölgesinde, bu bulunduğumuz bölgede e, deniz kenarlarında yavaş yavaş, e, ayrıca Karataş bölgesinde yavaş yavaş hasat başlar. E, bu yıl biraz gecikti hasat. Bunun nedeni Adana'da e, bilindiği üzere e, Mart'ın e, ortasında ve sonuna doğru iki tane çok e, ciddi don yaşadık. Eksi altıları bulan e, belirli anlamda geciktirdi hasatı. Ürünün hasatını geciktirdi. Ama e, işte yüksek seralarda ve işte şimdi gördüğünüz engin seralarda ay sonu itibarıyla yavaş yavaş hasat başlar. E, bu e, bu yıl e, hasatın e, gecikmesiyle beraber e, bir de yüzde otuzluk ekim alanında yüzde otuzluk bir daralma yaşandı. Ekim alanında azlık yaşandı. yüz elli bin dekar, yüz, yüz yirmi bin dekar arasında ekilir Adana'da. Bu yıl sanki yüz binlerde, yüz binin biraz daha altında olacakmış gibi görünüyor. Zaten Türkiye'nin e, rekoltesi dört milyon tona yakın. Biz de Adana olarak bunun yüzde yirmi beşini, hemen hemen bir milyon tonu e, Adana üretir. E, bu da e, işte sekiz yüz bin ton, e, bir milyon ton arasında gider gelir. E, bizim karpuz çıkınca tercih edilen karpuz yerli, kendi üretimlerimiz olur. E, ayrıca e, ithalatın da artık kesilmesinden yanayız. Çünkü İran'dan gelen karpuz da bir şekilde e, bizim erkenciliğimizi, turfandacılığımızı vuruyor. Yani üretici, şimdiki gördüğünüz karpuzda örneğin e, Aralık'tan beri çalışıyor burada üretici. Aralık'ta e, başladı çekirdekleri indirmeye serada, çeşitli gübrelerle, e, kazmalarla, ilaçlarla. E, bunun tam hasat edileceği zaman bundan iki ay, üç ay önce karpuzun farklı e, ülkelerden gelmesi açıkçası turfandacılığı, erkenciliği vuruyor. Bu anlamda fiyata da sekte vuruyor.
Artık yavaş yavaş kesilmesini, mümkünse hiç gelmemesini öneriyoruz bizler. Zamanı geldiğinde üreticimizin hasat ettiğinde karpuzunu o erkenciliğiyle de fiyatını daha yüksek rakamlara satmasını temenni ediyoruz, istiyoruz, öneriyoruz. Bu arz talebe bağlı. Fiyatlar dediğim gibi eğer hasatta ciddi bir toplamayla beraber piyasaya, marketlere, standlara sürülürse belirli anlamda düşüklük olur. Çünkü Adana'da sıcaklar başlıyor. Bundan sonra arkasından gelecek olan gerisinden ekilmiş karpuzlar gelecek. Arkasından açık karpuz gelecek. Buna benzer farklı farklı kavun gelecek. Yaz meyveleri gelecek. Alternatif olacak karpuza sert çekirdekliler var. Dolayısıyla ister istemez zaten bu meyve bolluğunda da açıkçası fiyatlar belirli anlamda düşer.